Mevlana Halid Kaddesallahu sırrahul aliyye böyle bir yaygın hastalık zamanında, Şam'da baş göstermiş yaygın hastalık zamanı, salgın hastalık zamanında iki oğlunu bu hastalığa kurban vermiştir. İki oğlu şehit olmuştur. Ve o vakit müridanına bir salavat-ı şerife telkin etmiştir. Nedir o? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli dâin ve devâin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kethîrâ. Ya Rabbi, Efendimiz Muhammed'e ve onun aline salat eyle. Bütün hastalıklar adedince ve o hastalıkların devası, şifası adedince salat eyle. Ona ve onun aline. Üçüncüsünü üç defa tekrar ettirir. Üçüncüsünde de kethiren kethira derdi. Evdeyiz ya, evde beş vakit namazın haricinde ne yapabiliriz? Tesbih edebiliriz Cenab-ı Rabbül Alemin'i. Alimler diyorlar ki tesbih etmek bu tür musibetleri üzerimizden kalkmasına sebeptir. Çünkü Hazreti Yunus aleyhisselam balığın karnında Cenab-ı Rabbül Alemin onu hapsetmiştir. Balık onu yutarken balığa Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kemiklerini kırmamasını emretmiştir. Ama karanlıkta. Çok uzun sene kaldı. Ne kadar kaldı birazdan söyleyeceğim. Hazreti Yunus Aleyhisselam balığın karnında daima Rabbini tesbih etti. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez-zalimin. Ya Rabbi, senden başka ilah yoktur. Sadece sensin ilah olan. Muhakkak ki ben zalimlerden oldum. Ben zalimlerden oldum demesinin sebebi Cenab-ı Rabbül Alemin'in belirlediği vakitten şu kadar gün içerisinde tövbe etmezlerse onlara azap edeceğim dediği vaktin tamamlanmasına üç gün kala bunların tövbe edeceği yok. Allah-u Teala'nın musibeti de gelmeye başladı. Ben en iyisi mi buradan hicret edeyim deyip vakit tamamlanmadan üç gün önce terk ettiği için ben zulmettim dediği ve onun karşılığında uzun yıllar balığın karnında hapsoluşu. Peki neyle kurtuldu? Balık onu karaya kustu. Cenab-ı Rabbül Alemin emretti. Balık geldi onu karaya kustu.
Cenab-ı Rabbül Alemin'in emriyle karaya çıktıktan sonra avret yerlerini bulduğu çerçöple efendim e, yaprak ne bulabildiyse avret mahallini örtüyor ve kendi şehrine gidiyor. Bakıyor ki bir pirifani evin kapısında oturmuş. Selam veriyor. Kimsin diye soruyor ihtiyar adam. Kendileri de diyor ki ben Yunus peygamberim. Vay, sen Yunus peygambersin demek. Pirifani diyor ki yaşlı adam, ben diyor çocukken dedemden seni dinlemiştim. Dedesinden dinlemiş o ihtiyar. Demek ki kaç sene ne kadar uzun bir zaman kalmış balığın karnında. Nasıl kurtulmuş? Cenab-ı Rabbül Alemin buyuruyor ayet-i celilede. Bismillahirrahmanirrahim. فَلَوْلَا اَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ. Eğer Yunus balığın karnında tesbih edenlerden olmasaydı لَلَبِثَ ف۪ي بَطْنِهِ اِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Balığın karnında tekrar diriltileceği güne kadar kalacaktı diyor. Tesbih etti, kurtuldu yani. O yüzden tesbih etmek lazım. Zikretmek lazım. Beş vakit namazı vaktin evvelinde kılmaya ve hem de cemaatle kılmaya gayret etmek lazım. Her gün ikindi namazından sonra hacegan, yani hocaların hatmi ve sonrasında mümkünse bir cüz Kur'an-ı Kerim okuyabilmeli. Akşam namazından sonra farz, sünnet ve tesbihata ek iki rekat evvabin namazı kılabilmeli. Mümkünse gece çok oturmadan erkenden yatıp gece namazına kalkabilmeli. Kaç vakit yemek yemeli? Alimler bu hususta tavsiyesi şudur. Kahvaltıyı çok erken değil, biraz daha geç vakitten, öğlene bir iki saat, üç saat kala zamanda kahvaltı yapıp o vakite kadar mideyi oyalayıp akşam yemeğini de ikindi namazından sonra yemeği tavsiye ederler. Sebebi de akşam yemeğini ikindi namazından sonra yediğimizde akşam namazıyla beraber, yatsı namazıyla beraber yemek erisin, gece üzerimizde gaflet baskısı yapmasın, gece namazına ve sabah namazına rahat kalkabilelim diye. Eğer mümin evinin içerisinde hayır işlerle meşgul olursa kavga da ortadan kalkar.
Çoluk çocuğuna ne kadar sohbet edebilirse, onlarla ne kadar kitap okuyabilirse ailesiyle geçimi o kadar çok olur. Kur'an-ı Kerim okunan bir evde Allahu Zülcelal'in rahmeti gelir. Burada önemli olan bir nokta da birbir işine müdahale etmemek. Hanımın evde ne yapacağı belli. Erkek de ona nasıl yardımcı olabilirimi sormalı. Her iki taraf için, evde bir arada oturanlar için birbirini eleştirmekten ziyade birbirinin eksik kaldığı tarafı tamamlamak için mücadele etmeli. Öyle olursa o ev geçim evi olur. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir kendi söküğünü dikmek. Onun sünnetidir evde sofra kurmak. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetine uyulursa zaten ihtilaf da ortadan kalkacaktır. Mümin sabah namazından sonra oturup Rabbini zikretse, Allah Allah dese, dilini damağına yapıştırıp, kalben zikretse Cenab-ı Rabbül Alemin'i. İşte bunlardır bizi musibetlerden tez zamanda uzaklaştıracak olan. Dileğimiz odur, Rabbimizden niyazımız odur ki bizi tez zamanda bu sıkıntılardan kurtarsın, uzaklaştırsın ve günahlarımız sebebiyle zalimleri bizlere musallat eylemesin. Günahlarımız sebebiyle ağır imtihanlara bizleri tabi tutmasın. Bu dualarla Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.